Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bot karakteriyle, yani bot kıyafetiyle yalnız kurt kasacağım. Herkesi kandırarak tabii ki de. Evet, evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kardeşim neyse, kardeşim hesap bana verdi bu arada. Yani dedi ki ben de işletebilirim, sen de. Ben de dedim neden video çekmeyeyim bu hesapta. Evet arkadaşlar, siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman başlayabiliriz. Profilimi de bu arada <laughs> bot profil koydum, yani her şeyim şu an bot. Yani kıyafetim birazcık bota yani benzemez ama neyse. Sayılmaz yani. Neyse. O zaman başlayalım arkadaşlar. Başladık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu butona bakar mısınız? Bu kardeşim yapmış bu arada. <laughs> Kardeşim böyle buton. <laughs> Neyse arkadaşlar, bakalım gidelim. Bakalım bizi ne bekliyor arkadaşlar. Allah, nasıl tarıyor ki? Tarama lütfen. Aa, 43. İkinci roundumuzdayız arkadaşlar. Kız karakterinin birazcık zor yani. Erkeğe olması. Neyse. Aa, 50 gitti ya. Arkadaşlar benim kendi hesabımdaki ayar çok güzel. Yani bu hala hiçbir şey bu ayar. Gördünüz mü? Gelen gibi vuruyor. Yani üstümüze gelince böyle vurmak kolay oluyor arkadaşlar. Benim kendi hesabımda ayar çok güzel arkadaşlar. Burada bok gibi ayar şu an. Gördünüz mü? Bok gibi. Şu butona bak. Kardeşim diyor ki ayarı kötü yapsan seni öldürürüm diyor. Yani öldüremez zaten ama. Gördünüz mü? Çok kötü ayar.
Ay, hemen kaçmam gerekiyor. Beyefendi birazcık hızlı hareket ettiniz ama yavaşlattım ben. <laughs> Neyse. İki roundumuzu da aldık arkadaşlar. Buradaki ayar çok kötü ya bu hesaptaki. Ben düzeltirsem kardeşim benimle gurur duyar. Ben bu ayarda kardeşim oynayabiliyor. Ama ben oynayamıyorum bu ayarda. Ne belası. Uy. Hadi bakalım. Güzel bir silah gelsin. Pompalı severiz. Pompalı severiz. Ama ben de çok böyle derecede falan böyle sevmiyorum. Yani uzaktan falan vuramıyorsam hiç sevmiyorum. Görüyor musunuz ayar ne kötü. Bak bunu vuruyorum, yumruğa basmak istiyorum. Olmuyor yani. Yani görüyor musunuz? Ama neyse. Beyefendi bay bay. <laughs> Beyefendi canınız azdı, benim de canım azdı. <laughs> Beyefendi çok güzel bir şey hafif bombası yedi az önce. Ay bir tane kafa giderse var ya. Ay. Ya şu yumruğu da neden dayanmıyor? Allah gideyim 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 gideyim. Nerede? Ay. Abi ayar çok kötü ya. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, bu round'u aldık gördüğünüz gibi. İkinci round'umuza geçelim biz de. Ya da geçmeyelim, böyle geçelim. <laughs> Bakalım bizi neler bekliyor bu roundda arkadaşlar. Bakalım. Bakalım bu beyefendi kim? Ghost TikTok. Ha, tamam.
TikTok. TikToker. TikToker. <laughs> Neyse. Deagle. O Deagle severiz. Yani ben çok da kullanmayı sevmiyorum ama neyse. Sınamıyor. Ben bunu tanıyorum ya. Gerçekten tanıyorum ben bunu. Arkadaşlar benim bir tane short videosunu hatırlayanlar var mı? Şey vardı ya hani. Bir tane erkek vardı, bana gülme hareketi çekiyordu. Gördünüz mü? Bot ya yani. Botlar böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi buna haddini bildirip geliyorum. Arkadaşlar bu arada 5-2'de bekliyorum. Yani 5-2 yapayım. Geleceğim arkadaşlar ben bunu. Evet arkadaşlar 5-2 yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi diğer roundumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi diğer roundumuzdayız. Bakalım. Buna da 3 <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üstüne üstüne gidiyorum. Gelen gibi vuruyor yani. Evet. Bu sefer çok güzel olacak. Evet. Evet. Bu sefer daha çok güzel oldu. Beyefendi bu sefer olmadı mı? Aa, üzüldüm ya. Arkadaşlar üstüne gidiyorum ele vuruyor yani. Neyse. Olacak şey mi bu? Beyefendi nereden geliyormuş? Beyefendi yakaladım sizi. Allah. Beyefendi taradığım için özür dilerim ama siz de çıkmıyorsunuz yani. Bu sefer bakalım. Arkadaşlar bu arada 40 aboneye çok az kaldı. Destek olun bana ya. Yani çok az.
Ama P. Ama P bir kültürdür. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, bu hedef çok kötü. Başka hedef koyup geliyorum. Bu hedefte oynayamıyorum. Tamam arkadaşlar. Daire hedef koydum. Gördüğünüz gibi. Daire hedefte oynayabiliyorum arkadaşlar. 3-2 gidiyoruz bu arada. Ya üstüne gidiyorum, öyle vuruyor ya. Gerçekten bu bot mu bu? Neyse. Bu sefer daha kazanacağız. Bak, bu sefer üstüne gitmeyeceğim arkadaşlar. Üstüne gidince kafa tez gidiyor arkadaşlar. Kadar basit beyefendi. Üstüne gidince öyle tez gidiyor değil mi kafa öyle? Ha, bu sefer gitmedin değil mi üstüne? Hadi. Evet arkadaşlar, bu roundumuzu da aldık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepsini yere serdik gördüğünüz gibi. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın.